Birini çok seviyorsun, dördüne beddua ediyorsun.
Çok seviyorum ama önümden gitmiyor hocam. Kaşığın altında bana gözüm var bile demedi, bu yaşına geldi, kırk beş yaşında. Bunun günahı var mı bana Allah aşkına? Sırat Köprüsü'nden geçerken yanımda olsalar da katılan kazana düşseler hoşuma gider yanıyor diye.
Allah Allah.
O kadar canımı yaktılar.
Bir anne evladına cehennemde yansın, sıratta geçerken bile yanımdan düşseler sevinirim diyorsa, o, o çocuklar bir daha iflah olmaz ki.
Olmasınlar hocam, olmasınlar. Çok canımı yaktılar. Bildiğin gibi değil. Dile alınacak da burada canlı yanında konuşulacak gibi değil.
Peki pişmanlık duymuyorlar mı? Annelik.
Yok, yok. Hele büyüğü elli üç yaşında bir tane büyük var. O bir defa bayramlarda, seyranlarda yanıma gelip de elimi bile öpmemiştir.
Allah Allah.
Suçum büyük, o küçük oğlumu İstanbul'dakini çok severim için. Ama çocuk da beni seviyor hocam, ne yapayım?
O sana bakıyor, ediyor, saygı gösteriyor.
Çok bakıyor bir lokma ekmeğini. Bak ben emekliyim bugün. Aa, bu aydan sonra Allah izin verirse yine artıyor maaşımı. Tek canına yaşayan bir insanım ama o güne o benim paramın üstüne sürekli takviye eder.
Ya, e onlar da iyilik yapsınlar madem seni kıskanıyorlar.
Yapmıyorlar, yapmıyorlar hocam, yapmıyorlar.
Ya,
Oy sana bir şey söylense senin oğlun var. Bu kelime kullanılıyor bana. Ben de oğlum varsa, ben de oğluma dua ediyorum. Rabbim gökten aşağı yağdırsın, yerden toplasın diyorum. Öldüğü gibi de Muhammed Aleyhisselam'ın, Efendimizin komşusu yapsın diyorum.
evet işte dua alan ne güzel. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, ana babası ya da bir tanesi yanında olup da cenneti kazanamayana yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Anne babanın duasını alanlara ne güzel, almayan, bedduasını alanlara yazıklar olsun.
Aynen de yazıklar olsun.
Şimdi evlat ayrımı yapmak şöyle anacığım.
Yazıklar olsun hocam.
Evlat ayrımı yapmayı tabii Cenab-ı Hak affetmez. Peygamberimiz de ben sana kefil olamam diyor, evlat ayrımı yapanlara şahitlik yapmıyor. Ancak o şöyle, çocuğu kendine bir kötülük yapmamış. Malına, namusuna, canına kastetmemiş.
Etmedim.
Normal diğer evladı nasılsa o da aynı şekilde davranmış ama ana baba haksızlık yapıyor, çocuğunu ayırıyor.
Evet, evet hocam. Hepsini evlendirdim, sıraya kattım. Baba ekmeği yedirmedim. Babası biraz Giresun erkeğiydi. Bilirsin. Biraz sinirli, içkili. Ama ben onları hiç kimsenin eline koymadım. Eşikte beşikte bırakmadım. Sokakta kalan çocukların halini görüyorum.
Ben yine şu kanaatteyim. Pişman olurlarsa, sana gelir yalvarırlarsa, anacığım derlerse, Sen yine onları bağışla.
Ve
Sen şimdi böyle hani kızgınlıkla, kinle, nefretle cehenneme düşseler de acımam diyorsun ya. Gözün, gözünün önünde yanacak olsa sen acırsın, anasın sen.
Efendim, evet.
Sen onları affetmek istersin. Onlar suçlarını suçlarını bilirlerse bence onları sen bağışla, annelik yap gene, büyüklük yap.
Affedemem hocam, affedemem. Dün bir tanesi yine bana,
Yazık olur onlara.
bir tanesi de dün diyor ki bana telefon açmış. Beni cevap vermiyorum telefonuna bak. Bu kadar bana niye kinlisin? Sana üç tane evlat büyüttüm kız çocuğu. Bırakıp bunları çektin evlendin.
Evet.
İkinci eşiyle beraber. Diyor ki Allah sana can verdirmesin diyor.
Ne vermesin diyor?
Can verdirmesin sana Allah diyor.
Oğlun mu diyor kızın?
Kızım diyor. Bunu da kızım diyor.
Sana annesine diyor.
Annesine diyor, evet bana diyor, ben anneyim.
Eline ne geçecek annesine Allah can verdirmezse.
Bilmiyorum.
Allah ıslah etsin.
Bilmiyorum.
Sen e, oğlun madem hayırlısa, hangisi hayırlıysa onun yanında dur, kendini üzme. Onlar af dileyecekler, onlar suçlarını bilecekler, gelip özür dileyecekler.
Üzüyorum hocam, çok üzüyorum.
O zaman düşünürsün inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.